Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine Pybit oynuyoruz, evet. 1 milyon param var. Zengin oldum. Ne oyunda? Oyunda param var. 1 milyonla ne açabiliriz bilmiyorum. Evet. Bayağı paket açacağım. Ben lig kazandım diye bu kadar param var. Böyle bir şey verdi bana, bayağı ödül verdi. 3 tane bundan var. Buna, bundan, şundan da 3, şunlardan kazandım. Lig 1'e çıktım. Paris Saint Germain var. Fransa Ligi değil mi? Herhalde. Ah be. Noel bunda. Dur, Noel çıkıyor. Oo, Firmino, Jovic. Hep Real Madrid'den devam ediyoruz. Evet. Yine devam ediyoruz. Spesyal pek açalım. Hep siyah çıkıyor. Biraz siyah çıksın. Ah! Oh! Ne? Ne çıkıyor? İkon! Bunu tanımam. Tanımam. Kim? Maradona! Yok. Maradona. Maradona! <laughs> Ah, Maradona çıktı. Alisson yanında. Abi Maradona. Maradona. Ya. Evet, devam arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Devam edelim. Oo, yine yine yine. Şampiyonlar Ligi. Belçika. Kim ya? Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. 91 abi, mükemmel. İki kere üst üste. İkilik şampiyon olmuşum. Evet, bir de 81 üstü pek açalım. Mükemmeliz. Abi ne, 81'den çıkmıyor. Çıkmadı. Evet, hiç beklemiyordum. Abi ama bu çok iyiymiş be. Her zaman iyi çıkar mı? Çıkmaz. Her zaman çıkmıyor tabii. Çıksın zaten, yani Ronaldo çıkar her türlü. Gold Elite pek çıkıyoruz artık, bunlar ezik kaldı ya. Harbi ezik kaldı artık ya. O Marco Asensio. Her zamanki gibi Real Madrid'den devam ediyoruz. <laughs> Real Madrid takım kuracağım valla. Special değil, special direkt. Special artı pek. Evet, yine siyah abi, siyah. Siyah özlemiştim. Hep siyah çıkıyor. Bunlar her zaman siyah çıkıyor. Ama siyah çok hoşuma gitmiyor. Bu çok iyiymiş. Yani çıkmayacak artık, çıkmaz. Çıkmaz. Bak bunda da siyah. Nasıl siyah bak ya. Pavlenka. Klenka yapmışlar. Bir kere daha.
Ben günlük hedefime direkt ulaştım. 2. Her zaman 2 çıkarırım genelde. Ama videonun kaçıncı dakikası? İkinci dakikada yani. Mükemmel. Special bitirmeyeceğim. Her şey bir bir olacak. Öyle. Asensio yine. O Falcao. Jovic de. Nainggolan. Hep videolarda çıkanlar hep çıkıyor. Evet. Bunu da bir tane açalım. Çıkmayacak. Öbürlerine geçelim hemen. Çıkmadı. Umarım çıkar ama. Oha, Marquinhos. Mükemmel. Real Madrid gelmiyor. <laughs> Şaşırdım. 81 üstü paketimizi açıyoruz. Evet, çıkmadı. Yine ve yine. Her gün video atacağım. Hatta iki video atacağım bugün de. Abi mükemmel bir oyun çünkü. Eğleniyorum. Bunu açıyoruz. Çıkacak mı? Yine çıktı. Yine 3. 3. Kim? Oha, bu değişik bir kart. İngiltere'de. İkon. Hadi tanıyamam. Kim? Kim? Jole. Arkadaşlar çıkan mükemmel. Yine Falcao çıktı. Marquinhos yine. Prejo belki yine değiller. Bilmiyorum. Çok paket kartımız var. 1 milyon paramız var bir de. 4 üçledik. Güzel. Açmadığım için çok çıkıyor bayağı. Isco geldi. Zaten geçelim. Evet hadi. Uuu. Yine dörtledik dörtledik dörtledik. İkon. Hep ikon ya bugün. İtalyan. Buffon mu? Yok, Buffon değil, Buffon daha eski. Ne? Piro. Del Piero işte. Piro dedim. Unuttum. Abi bu ne? Paket kalmadı değil mi? Buna bakarız. Bakacağız. Abi bu ne? 1 milyon paramız var. Hadi açmaya başlayalım. Çıkmadı. Bugün bunlarda çok şanslıyım. Higuain çıktı. <laughs> 3000. Paramız var bayağı. He. 48 tane var bundan. Açalım. Açıyoruz. Çıkmaz ki. Ona çıkıyor. Oo güzel. Paket ne? Bunu tahmin edemezdim. En Gündoğan çıktı bir de. Son bir tane daha açalım. Ha bak video için ne yapıyorum ya? 1 milyon param var. Ah be, bekleyecek sandım. Oo Neto. O Neto. O net. Net konuşuyorum demek ki. <laughs> Ah çıkmadı. Lenget. Artık çıkmaz herhalde. Para harcıyorum şu an. 100 bin harcadım.
Çıksın diye 100 bin harcıyorum be. Video için neler yapıyorum ya. Marco Alonso. Paredes. Bak bir daha çıktı. Bu önceden çıkmıştı herhalde. Öbür videoları izleyen biliyor. Bastım yüksel. Rezil ya. Bu kart rezil olmuş. Bu kartı çıkardım hep artık çıkaramıyor. Hadi bundan. 35 bin sonuçta. Paralı değil. Ve 1 milyonum olduğu için ucuz. Oo, Ramsey çıkmıştı. Evet, paramız bitiyordu. Boşa harcadık ama çıktı. Evet, şimdi takım kuracağız. Yine ve yine. Hayır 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 hayır. 4 3 3. Oo, tabii Kevin De Bruyne. Dışarıdan çok ses geliyor arkadaşlar. Biliyorum. Rahatsız olanlar yoruma yazsın. Rahatsız oldum. <laughs> Evet. Premier Lig challenge yapıyoruz sanki. Yaparım ben. Ben her zaman öyle yapıyorum. Oo. O ne? Okey. Oo, Garrincha alırım. Garrincha daha iyi. Garrincha Pele'nin filminde vardı. Garrincha. Yok. Alacağım biri yok. Oo, bunu alırsam Kevin De Bruyne'le anlaşıyor. Nainggolan. Of, çok kötü takım kurduk ha. Lig 1'de nasıl biz oynayacağız? Paris'e karşı mı oynuyorduk? Yok. Evet, güzel. Hayat iyidir, hayat iyidir. Sonra kötü çıkıyor, evet. Berbat. Bu çıktı, bunu alırız tabii. Oha! O kötü çıktı, o ne? Tamam. İngiliz'den devam. Arada kaçırdıklarım olabilir. Lütfen bir şey demeyin. Zaten bir şey demeyin. Oo, Çağlar Söyüncü Türk. Dur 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 dur. Ama tipi de hiç yakışıklı değil be. Bu ne abi ya? Üf, ne diyeyim? Video izliyorsan lütfen like atamazsın. Bak zaten ne izleyecek? Bana adam YouTube'da zor çok kullanıyordur. Emre Kılınç. Sakın Sivaslıyım sanmayın he. Beckerman. Ramsey'i alalım. Oo. Yeme.
Henderson ne yaparsın? Ben Dele Alli'yi alıyoruz. Dele Alli. Tek sıkıntı Nainggolan'ı değiştirmek. Nainggolan'ı değiştiririm ya. Mükemmel kalk. Şimdi STN'e çıkayım. Hadi. Nainggolan'ı bir değiştirelim ama. Ne bu? Garrincha'dan iyi mi? Değil. Orada oynat desek. Ve 187 yaptık. Güzel. Müzik eklemek istiyorum. Ama sesim duyulmaz. Bu yüzden. Benim babam bir polis. Deseni neyse. TikTok kullanmıyorum ha. Sanar sanar manar. Korkuyorum. Devam. K. Bunu kesin YouTuber'dan çalmadım. Tamam. Bunu da çalmadım. <laughs> Hepsini çaldım kesin de. Devam. Evet devam. <laughs> Ah. Yok mu ya? Evet tamam. 187 ile yenemeyiz ya. Hiç güvenmiyorum ya. Of. Hadi bismillah. Ligde mi oynamasam mı? 187. İşte arkadaşlar Lig 1. Paris Saint-Germain 3. Biz 5.yiz. Payfit FC. Bunu yeneceğiz. Gol! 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 Martinel. Martinel nasıl okunuyor ben bilmiyorum. Oyuncuyu duymayalım hiç. Evet, sesim iyi gelmiyor olabilir çünkü sabah çekiyorum. Evet. Saat 11. 2-0. Ali Nainggolan güzel bir orta açmış demek ki. Anam gol yemeyelim. Oh. Pas. Dribbling. Nasıl ya? O adam hızlı değil mi? Dur hemen Google'a diyeyim. Ay senin ya. Korona açık. Hem yerine kimi soksam? Mane. Hızlı Mane oyuna girdi. Ve maç direkt tamam böyle tutsak bir şey olmaz. Hadi 19 metre bir şey bir şey diyor. Ben İngilizcem yok. Evet. Garrincha sarı kart görmüş. Mane penaltıyı atamamış. Atamamış. Maç bitti, maç bitti, bitti. Kurtar.
Ben şanssızım. Gol tamam, çok umurumda değil. Zaten 4. Bitti bitti. He. Oo 15.000 10 kaç lira? Bunlarla almadım. Lig bitince bana 1 milyon verdi. Onunla mutlu oldum. Milyon hayatı kurtarır. Ve dördüncüyüz. Yakında. Oo, Paris'le oynuyoruz. Oo, kaybettik. Devam devam. Hadi. Ay senin reklamı. Sponsor değildir. Zaten sponsor olmuyor. Kim alacak sponsor? Ben garanti almak için şey alacağım. Gerrard alayım ya. Almazsam. Almayayım. Riske girerim. Oh tamam. Tabii Mane alıyoruz. Abraham alacağız. Değil mi? Abraham. Abraham Lincoln. Lincoln muydu neyse. Evet devam. Didi ne? Didi. Tamam. Çok boş konuşuyorum evet. Çünkü ne konuşabilirim? Kim? Oo 13 dakika. Bu maç bize, ben hemen kadromu yaparım. Kadromu yapayım, maça görüşürüz. Ve arkadaşlar kadro böyle finish. 2 dakika mı var? 2 dakika maç biter mi ya? Ve zor bir maça gidiyoruz. İkinci. Allah'ım maç başladı. Hadi Paris'e inelim. Maç sonunda geliyorum. Maç sonunda görüşürüz. Evet arkadaşlar maç devam ediyor. Şu an kaç? Kaç? 1-0 yeniyoruz. Paris Saint-Germain. Evet arkadaşlar Paris Saint-Germain. 1'deyiz. Hadi hadi. Ya yeter ya. Üf, yine atamadım. Oo 2-0. Çeviremezler. Bitti. Hadi bit maç. Maç bitsin geliyorum çünkü hemen bitiyor. Ve maç bitti arkadaşlar. Video bitecek. Bitirmem lazım. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.